Selam. Öncelikle bu benim için de bir ilk. Bugün soru cevap yapıyor olacağız. Geçen hafta Instagram'dan duyurmuştum. Yoga ile ilgili merak ettiğiniz sorular neler yazın, ben bunları cevaplayacağım diye. Ve çok güzel sorular geldi. En çok sorulan sorulardan bir tanesiydi ve ben bugün bunu cevaplamak istiyorum. Bir yandan da böyle hani her bu soruyu duyduğumda birazcık içim böyle bir burkuluyor, biraz üzülüyorum. O yüzden bunu cevaplamak istiyorum. Ama dediğim gibi her hafta bir soruyu da cevaplamaya devam edeceğim. Dolayısıyla hala bana Instagram'dan, DM'den ya da bu videonun altına merak ettiğiniz soruları yazabilirsiniz yoga ile ilgili. Çok sorulan sorulardan bir tanesi acaba sizce neydi? Yoga ile zayıflanır mı? Dediğim gibi hani her bu soruyu duyduğumda birazcık içim burkuluyor. Çünkü şunu çok net anlıyorum. Hani yoganın felsefesini hayatına sokmak zorunda değilsin. Yogayı bir spor olarak görebilirsin ve seni hani bugün olduğun yerden daha iyi bir yere taşıyacak bir araç olarak da görebilirsin ve bu çok normal. Fakat hani yoganın bir zayıflama aracı olarak görülmesi beni birazcık üzüyor. Mesela yogayı şöyle bir araç olarak görebilirsin. Daha esnek bir bedene sahip olmak için bir araç yoga. Daha dik bir omurga için, daha doğru bir duruş için, daha kuvvetli sırt kasları için bir araç yoga. Daha doğru nefes alıp vermeyi öğrenmek için bir araç. Enerjini daha akışkan hale getirmek için bir araç. Biraz daha içe dönmek için, sakinleşmek için bir araç. Fakat dışarıdan bakıldığında galiba şöyle bir yanlış algı oluyor. Bütün bunlar ilk iki yoga seansından sonra gerçekleşecekmiş gibi. Oysa ki hani bu bir süreç ve biz hep diyoruz ki süreçten keyif alın, zevk alın. Kilo verme konusuna eğer geri dönersek şöyle açıklayayım. Yogaya hani yeni başladığınızı varsayıyorum ve yogaya yeni başladığınız için yapacağınız akışlar çok daha yumuşak ve çok daha hafif olacak. Dolayısıyla hani çok agresif bir şekilde yoga yapmadığınız sürece yeni başlayanların ortalama aşağı yukarı bir saatte yakabileceği kalori miktarı yeni başlayanların, hani üstüne değiniyorum, 120 ile 150 kalori arasında. Ha tabii ki sen pratiğinde ilerledikçe, power yoga yapmaya başladıkça, power yoga nedir? Hani daha hızlı, daha zorlayıcı hareketler içine girdiğimiz, gerçekten çok terlediğimiz bir akışın içine girdiğimiz zaman saatte 400 kalorilere kadar yakabilirsin. Ama yeni başladığında bu senin için mümkün olmayacak ve hep bunu söylüyorum. Eğer ki kilo vermek istiyorsan öncelikle bu bence sadece spor yaparak gerçekleştirilebilecek bir şey değil. Hani kilo vermek. Hani hem zihinsel bir süreç, birazcık nefsine hakim olman gereken, azla doyabileceğini, yetinebileceğini fark edebileceğin bir süreç ve aynı zamanda da fiziksel bir aktiviteyle besleyebileceğin bir süreç. O zaman daha hızlı ve daha verimli ilerleyebileceğin bir süreç.
Ve sen yoga yaparak işte bir senede gelebileceğin noktaya, nokta derken kalorisel anlamda konuşuyorum. Bir sene sonra gelebileceğin noktaya herhangi bir crossfit antrenmanı, işte bir koşu antrenmanı veya spor salonuna gidip bir fonksiyonel çalışmayla 3 ayda gelebilirsin. Dolayısıyla eğer ki kilo vermek istiyorsan yoga senin için doğru spor değil. Ve gene şuraya geri dönmek istiyorum. Ve aslında hani önemli olan bu mu? Hani bu bana hep onu sorgulatıyor. Aynaya baktığında kendini ince görmek mi? Hayır, asla değil. Aynaya baktığında hani mutlu bir yüz görmek, bir iç huzurunu hissedebilmek. Yani bence bunlar çok daha önemli aynaya baktığında zayıf bir beden görmektense. Dışarıdan bakıldığında sanırım şöyle bir algı oluşuyor. Belki yoga yapan insanların hani geneli ya da çoğunluğu daha fit vücutlara sahip, daha kaslı vücutlara sahip, hareket kabiliyetleri daha yüksek ve dışarıdan bakıldığında zannediliyor ki bu bir anda oldu. Hayır, bu bir süreç. Yani ben de şimdi bakıyorum 8 sene önceki halime ki 8 sene önce de yoga yapıyordum ama şu an yaptığım kadar fazla yapmıyordum. Ama bir pratik ve bir süreç. Ama şu an hani baktığımda bedenim 8 sene önce olduğundan çok daha kaslı, çok daha fit ve evet çok daha zayıf. Ama bunu ben hani yoga yapayım da zayıflayayım diye bu hale gelmedim. Bu doğal, organik süreç içinde bu hale geldi. Dolayısıyla hani eğer ki kendine bir spor dalı arıyorsan kilo vermek için, kilo vermeni desteklemek için bence bu yoga olmamalı. Ama kendini eğer daha iyi hissetmek, daha esnek hissetmek, daha iyi bir, daha sağlam bir omurgaya sahip olmak, nefesini düzenlemek istiyorsan evet, yoga senin için bir spor dalı olabilir seçebileceğin. Haftaya gene sizin sorularınızı yanıtlıyor olacağım. Dediğim gibi bu videonun altına merak ettiğiniz soruları yazabilirsiniz. Bugün özellikle bunu hani cevaplamak istedim. En çok sorulan soru bu değildi ama çok sorulan sorulardan bir tanesiydi. Ve dediğim gibi duyduğumda hani ben bunu birazcık böyle içim burulduğu için üzerine değinmek istedim. Umarım yardımcı olmuştur anlattıklarım. Sorularınızı bekliyorum. Haftaya görüşmek üzere sevgiler.